S16S'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. İnternet çekmiyor. Neyse, çeker bir anda. Evet, çekiyor. Sıcak bölgeye girdik. Bir anda girdik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şunu bir öldürek, şunu da öldürek. Evet, Rosa var orada, onu öldürek. Evet. Şimdi ya gel buraya ya. Evet, takım çok iyi. Ya gel buraya ya. Sen kimsin abi? Sen kimsin be? Ah. Çok şükür ya. Kırım kim lan? Gelin lan buraya. Kimsiniz oğlum? Kazandık, evet. Arkadaşlar, birinci maçta kazandık. Böyle geçelim. Devam et. Yıldız oyuncuyuz yine. Her zamanki gibi. Ve artık geçek ya. Artık çıkak. Evet. 23 tane. Heh, şuraya girek Brawl Pass'e. Şimdi şuna bak. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim, inşallah efsanevi çıkar. Amin. Şöyle sesi kısak. Bismillah. Ender. Hayır. Bak, Ender olmasın lütfen. Süper Ender olsun bari ya. Ha, Süper Ender tamam. 200 şey katlayıcı. Abi çıkılmıyor ya. Heh, tamam çıktık. Şimdi başka bir oyuncu alak. Dynamike mı alak? Squeak'ı mı alak? El Primo ile devam edek ya. El Primo ile devam edek. Abi şuraya basak, seçe bas. Çünkü buradaki tuş bozuk. Evet, şimdi geçek kardeşim. Tamam kardeşim. Evet. Şimdi geç diyor. Geçiyoruz. Tühemelo. Hadi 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 hadi. Evet. Takımımız böyle. Karşı takımda çok güçlü bir rakip. Kazanacağımızı düşünüyoruz. Bismillah diyerekten başlıyoruz. Evet. Rakipler kaptı. Rakipler kaptı. Kaçıyor lan. Bir rakip kaçıyor. Abi siz orayı şey yapın, ben temizleyeceğim buraları. Gel lan buraya. Çakal.
Mahkeme, silah, adalet. Sizde para, bizdeki cesaret. Konuşuyor baba, kopsun o kıyamet. Baba fontanın aman tamam. Aynen her gece falan filan. Çıktı mermiler, tabancalar. Hadi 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 hadi. Hadi Habib, Habibi, Habib. Gel ya. Üf. Oğlum ya öldük. Ya abi ele geçiriyorlar. Durun ya. Bizim buna müdahale vermemiz lazım. Hayırdır ya. Gelin oğlum ya. Hayırdır baba. Hayırdır baba. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Abi bunlar ne yapıyor? Abi yenileceğiz. Ya yenildik ya. Abi bu takım Allah Allah ya. Ne yaptık şimdi ya? Allah Allah. Ha tamam. Neyse ki şu görevler tamamlandı. Ne yaptınız oğlum ya? Allah Allah. Al şunu bakayım. Bir iyi geldi. Tamam. Bir iyi gelsin bu. Biz de yeni bir karakter seçecek. Mecburuz çünkü oğlum. Ne yaptınız öyle ya? Allah Allah. Evet. Şimdi. Geçiyoruz da bu ikide bir düşüyor ya. İkide bir düşüyor bu. Neyse bunu şuraya bırak, tamam. Ya of of. Gitmiyor da ya. İnternet de çekmiyor. Bir sorun mu oldu? Kamera da düşüyor. Allahu Ekber. Ya oğlum. Girmiyor. Vallahi girmiyor ya. Ya üf. Hadi oğlum ya. İnternet sorunu oluştu. İnternete ne oldu? Bir şey olmamış. Hadi hadi. Mahkeme, silah, adalet, sizde para, cesaret, konuşuyor baba, kopsuna kıyamet.
Ya abi. Bizim saldırı internet gitti. Ya ne oluyor? Beyler. Allah aşkına biz böyle miyiz ya? Allah Allah, çok güçlü bir takım. Tövbe estağfurullah ya. Abi öldük ya, öldük ya. Saldır lan oradan. Hayırdır oğlum. Biz bu maçı kazanacağız lan. Size vermeyeceğiz lan biz bu maçı. Size vermeyeceğiz lan biz bu maçı, hayırdır. Size vermeyeceğiz lan biz bu maçı. Size verirsek de. S16S'den saldırı geliyor. Abi. İnternet çekmiyor. Mesela neden? Yeniden yükle diyor. Allah'ım. Ya Rabbim bismillah ya. Hadi hadi. Ya şu internete ne olmuş? Ne oldu? İnternet var. Allah Allah, sorun çıktı ya. Sorun üstüne sorun be. Kazandık mı şimdi, kaybettik mi belli değil ya. Ya şu temizlikten çık. Elmas kapmaca ya. Bu videoya 10 like gelirse bir takım arkadaşı çağıracağım. VS'ye gireceğiz. Bakalım elmas kapmacada kim kazanacak? İnşallah kazanırım. Mesela inşallah 10 like gelir. Mesela yani. Neyse, hiç uzatmadan geçiyorum. Bu sefer kazanacağım belli. Yani kazanmazsak da ne bileyim yani. Hadi be. Elmas kapmacada da yeneriz inşallah ya. O kadar şey oldu ya. Allah Allah. Elmas kapmacada da yeneriz bir zahmet. Ya yine internet. Abi internette ne var? Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Hadi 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 hadi.
Hadi ya, hadi ya. Oğlum ne oluyor bu? İnternet. Al, internet çekecek şimdi. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay. Bak 10 like atın. O takım arkadaşı da yeneceğim. Tamam, söyleyeyim burada.